Merhabalar. 6. sınıf kesirlerde çarpma işleminin modellenmesiyle beraberiz. Şimdi modellemeyi nasıl yapacağız arkadaşlar? Sorular üzerinde bakalım. Sayılar üzerinde gösterelim. Şimdi 2 bölü 5 çarpı 1 bölü 3 olsun, tamam mı? Önce çarpma işlemini bir yapalım. 2 çarpı 1 2, 5 çarpı 3 15. Tabii çarpma işleminde ne yapıyorduk? Payları kendi arasında, paydaları kendi arasında çarpıyorduk. Şimdi bunun modellemesini nasıl yapacağız? Bakın ayrı ayrı gösterip yapalım bunu tek tek. Önce 2 bölü 5'i bir gösterelim. Bir bütün var. Ben bu bütünü 5 parçaya bölüyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane çizik attım ama aslında 5'e bölmüş oldum. Tamam. Şimdi bunu ikisini boyayacağım ben. Şöyle boyadığım zaman 5'te ikisini göstermiş oldum. Tamam, burası yaptık. Şimdi 1 bölü 3'ü gösterelim. Aynı bütün bu sefer 3'e böleceğim. Böldüm 3'e. Bunun birini boyayacağım. Hiç fark etmez. İstediğin yeri. Yukarıda olabilir, ortada olabilir, aşağıda olabilir. Hiç fark etmez. Ben yukarıyı boyamayı tercih ettim. Şimdi biz bunu zaten biliyoruz değil mi? İşte biz bunu arkadaşlar bütünleştireceğiz. Bir düşüneceğiz. Ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Şunu değiştirelim. Kalemimiz yine aynı olsun. Buranın ikisini mavi yaptık. Şimdi bu bütünümüzü bu şekilde düşey olarak 5 parçaya böldüm. 1, 2, 3, 4. 5 parçaya böldüm. Kaçını boyadım? 2. Bakın hangi renge boyamışız? Sanırsam şu renge boyamışız değil mi? 2 renge boyadım mı? Tamam. Şimdi burayı da evet maviye bölelim. Yatay olarak kaç parçaya bölmüşüm? 3. 1, 2. 3 parçaya böldüm değil mi? Burayı da yeşile boyamışım. Şunu. Şimdi toplamda bir bütünü ben kaç parçaya bölmüşüm sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 parçaya bölmüşüm. Peki hem yeşil hem de mor renkli olan kaç kutucuk var? Bakın şurada 1 ve 2. 2 tane var değil mi? 2 bölü 15. İşte sonuç zaten bu. 2 bölü 15 arkadaşlar. Maalesef öğrencilerimiz şu şekilde bütünleştirmekte zorlanıyorlar. Bunu tek tek bu şekilde yapabiliyorlar. Biz bunu ayrı ayrı yaptıktan sonra bu şekilde düşüneceğiz arkadaşlar. Bir tane daha yapalım.
Şimdi diyelim ki 7'de 5 olsun. 7 bölü 5, pardon 5 bölü 7 çarpı kaç olsun burası? 2 olsun. 2'de 1 olsun. Tamam. Çarpmamızı önce işlemimizi bulalım. Eşittir, eşittir diyelim. 5 çarpı 1 5. 7 çarpı 2 14. Bir kere sonuç 5 bölü 14 olacak. Peki. Önce tek tek bulalım arkadaşlar. Kalemimizi değiştirmeyelim. Aynı olsun. 5 bölü 7. Bir bütünümüzü 7 parçaya böleceğim. Hiç fark etmez. İster yatay ister düşey hiç fark etmez arkadaşlar. Ama şöyle yapın bakın. Birini düşey yapıyorsanız öbürünü yatay yapın. Tamam mı? İkisi de aynı şekilde olmasın. Ben bunu bu sefer ilk yazanı yatay yapmak istiyorum. 7 parçaya böleceğim. Bölelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane çizgi attım ama 7 parçaya bölmüş oldum. Bunu da hangi renge boyayalım? Şu yeşile boyayalım. Yok, yeşil olmasın. Şu renge boyayalım arkadaşlar. 5 parçasını boyayacağım. Bakın. Boyuyorum 5 parçasını. Bu 5 bölü 7 olmuş oldu değil mi? Şimdi yine mavimizi alalım. Bu sefer 1 bölü 2 yapacağım. 1 bölü 2. Yine aynı şekilde bir bütünümüz var. Bu sefer bunu ne yapacağım? Ortadan böleceğim ama bakın şöyle yapmayacağım, tamam mı? Yatay yapmayacağım. Bunu yatay yapmışsam üsttekini bunu da düşey yapacağım. İki parçaya böldüm. Birini boyayacağım. Bunu da hangi renge boyayalım? Kırmızı olsun. Kırmızıya boyadım. Şimdi arkadaşlar bunu birleştireceğim. Birleştirelim. Bir bütünümüz var yine. O bütünümüzü yatay 7 parçaya böldüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 parçaya böldüm. Bunun 5'ini boyadım. Yine aynı şekilde boyuyorum arkadaşlar. Siz de lütfen üşenmeden bunu tek tek yazın. Bu şekilde yapın. Tamam. Şimdi geldik düşey olarak iki parçaya böleceğim. Tam ortadan bölüyorum arkadaşlar. Böldüm mü? Böldüm. Burayı da kırmızıya boyayacağım. Boyayalım kırmızıya, bakın. Boyadım. Şimdi kaç tane kutucuk var? Ha, bu arada toplam bir bütünü ben kaç parçaya böldüm? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 değil mi? 14 parçaya böldüm. Peki hem sarı hem de kırmızı olan kaç tane kutucuk var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 bölü 14, 5 bölü 14. İşte arkadaşlar sonuç bu. Bu da çarpma işleminin modellemesidir. Bir tane daha yapalım ama direkt yapalım bunu. Nasıl diyelim mesela?
9, 9'da 5 yani 5 bölü 9 çarpı 7 bölü kaç olsun? 4 olsun. Tamam. Şimdi sayılar biraz büyük olmuş oldu. 5 ile 4'ü çarptım 20. 9 ile 7'yi çarptım 63. Şimdi arkadaşlar kalemimizi değiştirmeyelim yine. Büyükçe bir bütün çizelim. Çizdim. Şimdi şöyle 9'a bölelim. Fark etmez. Bu sizin tercihinize, kalemi değiştirmeyelim yine. 9 parçaya bölüyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 9 parçaya böldüm. 5'ini boyayacağım. Bunu da siyaha boyayalım. 5 parçaya boyuyorum arkadaşlar. Boyadım 5 parçaya. 2, 5. 5 bölü 9'unu boyamış oldum. Şimdi yine mavi. Bu sefer bu maviyle arkadaşlar yatay olarak 7 parçaya böleceğim. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. 7 parçaya bölmüş oldum. Bu sefer bunun 4'ünü boyayacağım. Hiç fark etmez. Ortadan yapalım bu sefer. Şöyle yapalım. Ortadan 4 parça boyayalım. Tamam mı? 1, 2, 3, 4 şu şekilde. 1, 2, 3, 4 şöyle. Boyayalım arkadaşlar bu şekilde. Şimdi bir bütünü ben 63 parçaya böldüm. Tamam mı? Peki hem siyah hem de bu hangi renk? Turuncu. Hem siyah hem de turuncu olan kaç tane kutucuk var? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. İşte arkadaşlar bu. Sonuç 20 bölü 63 olarak bulmuş olduk veya 63'te 20 olarak bulmuş olduk sonucumuzu.